Yeni adli yıl başlıyor. yirmi Temmuz'da başlayan adli tatil sona erdi. bir Eylül itibariyle başlayan iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yeni adli yıl döneminin açılış töreni Niğde Barosu Başkanı Avukat Emin Alper Öztürk öncülüğünde yapıldı. Cumhurbaşkanlığında yapılan adli yıl açılış törenine yargı bağımsızlığını zedeliyor gerekçesiyle tepki gösteren ve boykot eden barolar bu yıl yaptıkları adli açılış töreninde ortak açıklama yayınladı.
Değerli basın mensupları, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç Adli Yıl Açılış Töreni'ne hoş geldiniz. Öncelikle yüzüncü yılını kutladığımız otuz Ağustos Zafer Bayramı vesilesiyle başta Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, ölümsüz önder, eşsiz kahraman Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve tüm şehitlerimizi saygı, rahmet ve minnetle anıyorum. Yeni adli yılın hukuk, demokrasi ve insan hakları bakımından başarılı geçmesini, yargıya olan güvenin artmasını, adaletin en sağlıklı ve hızlı bir şekilde tesis edilmesini ve nihayetinde milletimize ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç adli yılını yargı bağımsızlığı, hukukun üstünlüğü, hukuk devleti ve avukatlık mesleğinin artık yapısal bir hale gelmiş sorunlarına dair kaygılarla karşılıyoruz. Zira adli yıl mesleğimize ve avukatlara yapılan saldırıların hız kesmeden devam ettiği, tüm yanlışlarına rağmen kurulan iki nolu baroların eşitsiz şekilde desteklendiği, hak ihlallerinin, kadın cinayetlerinin ve çocuk istismarının inanılmaz boyutlara ulaştığı bir iklimde başlamaktadır. altı yedi Haziran iki bin yirmi iki tarihinde Türkiye Barolar Birliği yönetiminin, baro başkanlarının ve genel kurul delegelerinin ortak imzalarıyla yayınlanan deklarasyonda dile getirilen kronikleşen sorunlarımızın çözümüne dair henüz tek bir adım dahi atılmamıştır. Bu sebeple giderek kaybolan yargıya güveni sağlamak için somut adımların atıldığı bir adli yıl istiyoruz. Bu yıl aramıza yaklaşık yirmi bin yeni meslektaşımız katıldı. Her bir meslektaşımızın varlığıyla savunmaya değer kattığını biliyoruz. Ancak yüz yetmiş bine ulaşan avukat sayısının emeğimizin kıymetinin bilinmediği bir ortam yarattığını da görüyoruz. Seneye bugün sayımız iki yüz bine dayanmış olacak. Hukuk fakültesi ve avukat sayısının değil, eğitim kalitesinin ve avukatlık mesleğinin saygınlığının artacağı bir adli yıl istiyoruz.
Bugün itibariyle adli açılışı da yaptınız e, ve Muharrem ayı dolayısıyla da aşureyi dağıttınız. Hayırlı olmasını diliyoruz.
Sağ olun. bir Eylül adli yılın açılışı.
Yaklaşık kırk beş gün kadar süren adli tatil sonrasında bugün öncelikle meslektaşlarımla birlikte Atatürk Anıtı'na çelenk sunarak adli açılış törenine başladık. Günün anlamını belirten, mesleğin sorunlarına dair bir basın açıklaması yaptık meslektaşlarımızla. İnşallah yeni adli yıl tüm meslektaşlarımıza, tüm yargı camiasına hayırlı olur. Vatandaşlarımız için iyi bir yıl olmasını diliyoruz her şeyden önce. Bunun dışında Niğde Barosu olarak biz yaklaşık altı yedi yıldır, belki daha uzun bir süredir her yıl Muharrem ayında aşure dağıtıyoruz. Genelde biz tabii faaliyet alanımız adliyeler olduğu için adliyelerde meslektaşlarımıza, adliye çalışanlarımıza, arkadaşlarımıza bunu ikram ediyoruz. Aynı zamanda adliyeye gelen vatandaşımız varsa onlar da istifade ediyorlar. Sağ olsunlar bugün oldukça kalabalık da vardı. Hem Başsavcımız hem Adalet Komisyonu Başkanımız hem Sayın H S K Baş Müfettişimiz Niğde'deydi, misafirimizdi. Onlar da iştirak ettiler. Güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. İnşallah bereketli bir yıl bizi bekler.
İnşallah çok da lezzetli olmuş zaten aşure.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi kırmadınız, buraya kadar geldiniz. Ee, size de meslek hayatınıza başarılar dilerim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür
Rica